Niye göğsünde kıl yok bunun? Top erkek. Gay kesmiş de gelmiş. Esmer. Amele yanağıyla oynayacağım. Şarkı beni gaza getirdi. Oo, donu var bunun. <laughs> Kadın mı oynasak acaba ya? Tövbe estağfurullah. Geç! Ten de esmer olsun, tamamdır. Başla. Çok yakışıklı olduk bence. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G oynuyoruz. Kanalıma hoş geldiniz. Pardon, öyle değildi ya. <gasps> Hoş geldiniz. Arkadaşlar hiç oynamadım. Bu oyunu ilk defa P U B G oynuyorum bilgisayarda. Bir keresinde telefonda oynamıştım. İsmim de bu arada Çavuşumla Yüzleş. Bir keresinde telefonumda oynamıştım. O kadar. Başka da hiç oynamadım. Onda da iki üç oyun falan oynamıştım. Hemen ölmüştüm orada da. Bir önce bir oyunu öğrenip hemen geliyorum arkadaşlar. Kestik. <clears throat> Of, uçağa bakar mısın? Ne kadar kaliteli ve güzel bir uçak. Oha, aşağı atlıyorum. Ne ara atladım lan? Animasyon sahnesi galiba arkadaşlar. Hareket kontrolü, onu biliyoruz. <laughs> Onu babam da biliyor amına koyayım, geç bunu. Göreceksiniz arkadaşlar. Direkt ilk oyunumda M V P olacak. Of, ilk oyunda M V P olsam ne olur? Büyük ihtimalle bütün P U B G oyuncuların rekorunu kırarım. Kimse bu oyuna girdiği anda direkt M V P olmamıştır. Bunu ben başaracağım. Ne oluyor burada? Elime silah alıyorum, diğer silah koyuyor, diğer silah alıyor. Ha, bunlar hep tazeleniyor. Tamam, okey, anladım. Bura nereye açılıyor? Açın lan kapıyı. Açın dedim lan dedim. Kepçeye bak amına koyayım, ne yapıyorsun lan? Ben kepçeye sıkacağım. Lan kepçe kuşları avlıyor. Niye elli altı yazıyor orada mesela, anlamadım. Öyle orospu çocuğu. Yakın bakışa geç. Nişan al ve ardından hızlıca sol tıklayarak hedefe ateş et. Yaptım şimdi. Hiçbir şey olmadı. Aha, zoom açıldı. Ananı avradına. İşte bu. Oha, bir sürü silah. Elinizde yok, elinizde yok. E, elinize vereyim o zaman. Takım arkadaşlarını canlandırma. Ben takımla oynayamayacağım ki, benim arkadaşım yok. Aa, arkadaşım olmuş artık. Canlan bakalım. Revin, reviving target. Canlan bakalım. Ama bunun bir karşılığı olacaktı dostum. Evet. Tamam, antrenmandan çıktım. Şimdi artık usta bir P U B G oyuncusu muyum?
Aynen aynen.
Biz niye kamburuz ya? Neyse. Amele yanaklı çavuşumla yüzleş. Savaşa hazır mısın? Klan antrenmanı. Antrenman değil artık. Oyuna girmek istiyorum ben ya. Hadi dereceli oynayalım ha. Yükselt. Battleground Plus yükseltmesi. Nasıl ya? Ya niye oynayamıyorum? Henüz noob olduğum için ranklı oynayamıyorum. Ayaklarımda da ayakkabı da yokmuş ha. Oyunda herhalde ayakkabı vardır. Selamünaleyküm kahpeler. Bu oyunda mikrofon basabiliyor muyuz? Adam çıplak sandım da bir ara. Amına kodumun karısı. Bir daha karşıma çıkarsan! Kimi dövüyorsun lan sen? Kimi dövüyorsun? <laughs> Onu dövdüğü adam ben de dövüyorum. Of, şu kaktüsün üstüne oturmak istiyorum. Ben tam ortaya atlayacağım arkadaşlar. Tam sikişin böyle en ateşli olduğu bölgeye atlayacağım. Oraya yaklaşınca hangi tuş atlıyor aşağı? F. Tamam. Geldik mi oraya? Yok, az kalmış. Ben şimdi atlayayım, havada paraşütle oraya giderim. Çöle geldik. Ankara'ya geldik. Başka harita yok muydu ya?
Oğlum bu dönmüyor bu oyun. Sikerim bu oyunu bak ha. Ha tamam oldu. E S C'ye bastım çıktım, oldu güzel. Gelin, başka atlayan var mı aşağıya? Aha, herkes sürü gibi bir yerlere dalmaya başlıyor. Benle beraber atlayan kimse yok ama çünkü neden? Amele yanıklı birisini görünce onun yanına yaklaşmaya korktular. Çünkü beni Smurf zannediyorlar. Hiçbir şeyim yok çünkü oyunda. <laughs> Ayakkabım bile yok. Gel gel gel. O ne lan? Orak mı o? Azrail olmaz ama. Harrrr. Kimin kafasını keseyim bunda he? Nasıl silah alacağız şimdi? Pompalı yok, bunu boş ver. Oy bu ne? M dört A bir alak, boş ver onu. Bunu da al. Onun mermisidir büyük ihtimalle. Tamam, hazırım şimdi savaşa. Kalkan falan buldum mu ben? Envanteri hangisi açıyordu ya? I mı açıyor ha? Şimdi avuk almışız bir tane. Bir tane M dört A bir almışız. Mavi çip nedir? Oyuncunun biyometrik imzasını siktir et onu. on iki kalibre cephanene, bu pompalı mı? Pompalı cephanesini at. At kanka, benim pompalım yok. Alev gizleyicisi. Hiçbir fikrim yok. Sonra öğreniriz. Enerji sikeci. İçelim mi acaba? Yok, içmeyelim. İlk yardım kitim ama hala kaskım ve ayakkabım yok. Ah sus. Beni duydu kesin. Neredesin lan? Burada. Şimdi içinde bir yere saklanıyor. Aha bir şey gördüm.
Tam kafadan. Büyük kurt.
What the fuck? Bir mermi. Oh my god! Nasıl yapıştırdım o kellesini? Yat aşağı, adamı sikerler. Aha! Tamam, bana sıkmıyormuş. Yardım kitini al. Tavşan Akademisi şapka ver, bunu takalım arkadaşlar. Nasıl? <laughs> Çok şirin oldum, güzel. Kıyafetlerini soyuyorum. Tam bir sapığım. Başka bir şey var mı üzerinde giyecek?
It's giving bad bitch.
Bir saniye, bismillah bismillah. Ben kaçıyorum. Ne yapmıyorsanız değil. Aa, arabama sıkıyor. Sıkma arabama oğlum. Keşke arabada şarkı da açabilsek ya. Kaosun ortasında çok havalı oluyor. F P S modunda araba sürmek çok zor. Şu an çok dikkat çekiyorum büyük ihtimalle ya. Herkes aim'ini bana odaklayacak. Üstümde pes pembe ya, daha çok dikkat çekiyorum. Adamlar işlerinden diyecek ki şimdi bunun üstü pembe ama da pembe. Nereye girdin? Çık oradan. Samanlıktan çık. Sonra al bakalım. Sana samanlığı seyran ettim. M K kırk yedi mutant. Bu neymiş lan? Bunu koy bakayım buraya. Nasıl alıyoruz o silahı? Bu mutant mı? Cephanesi yokmuş arkadaşlar. Bilmiyorum ne olduğunu. Neyse ben eski silahla devam. Kask. Kaskım da yok ha, iyi oldu. Ama ben bu şapkayı istiyordum ya. Kaskı çıkar. Benim şapkam gözüktü arkadaşlar. <laughs> Beni belki kız sanar vurmazlar. <laughs> Amına koyayım, böyle kız mı olur? Amele yanıklı travesti. <laughs> Şu ellere bakar mısın ya? Pembiş pembiş. Oyunun temel kavramlarını biliyorum ya. Ayrıntılarını bilmiyorum sadece. Yani beni oyuna koy birkaç dakika, bak şu anda görmüş olduğunuz gibi birkaç dakika hayatta kalabilirim. Toros vardı bu oyunda bir ara ya. Ne oldu ona? Oo, traktör gelme! Oğlum o çiftçinin ekmeğidir adam. Ay ya! Kim o? Mermiyi eğilerek değiştir, tamam mı bir dahakine? Yat aşağı, okey? Git eğilerek mermi değiştirmeyi öğren. Bunun neyi varmış? İlk yardım kiti al gene. Bunun kıyafetlerini almayacağım ama ayakkabı, ayakkabım güzelmiş. Bu ayakkabımı da değiştirmeyeceğim arkadaşlar.
Ay dikenli telin üstüne elimi koyup mu atladım ben? Elim çok acıdı, öpecek bir erkek yok mu? Bu ne? Ay ya bok. İnek bok. Durun ne oğlum, ne oldu lan orada? Görüyor musunuz o minik tavşana bak nasıl kaçmaya çalışıyor çaresizce. Önden başkası sıkıyor, arkasından da ben sıkıyorum. Minik tavşan niye ölmüyorsun? Yat aşağı. O adam beni istese orada elli kere öldürürdü ama neden öldürmedi? Görüyorsunuz. Bir tane daha orak bulduk. Orak hücreli anemi. <laughs> Bu ne? Yanaklık. Yanağıma mı koyuyorum? Koy bakayım yanağına. Bir şey var. Bunu niye vurmuyor? Bombam var mı lan benim? Amına kodumun oğlu. Al şunu götürün içine. İnşallah havada patlamaz. O bomba oraya gidene kadar havada patlar. Bu niye yattı yere? Bombanın üstüne oturmayı tercih etti. Onu yumurta saran masum bir tavuk muydun? Aha kanas. Bunu alacağım. Bu A W P, A W P gibi bir şey tek atıyor. Ne kadar tatlı kulaklarım. Tatlış kulaklarım gölgeme bile yansımış. Otobüsü lütfen kullanabildiğimi söyle. Bu otobüs çok güzel bir otobüs. Çocukluğumdan beridir hep otobüsçü olmak istedim ya. Ama çok zor bir meslek. Özellikle de sabahın köründe işe giden insanları otobüsünüze alıyorsanız çok fazla hakarete maruz kal- kalıyorsunuz. Çok sinirli oluyorlar insanlar genelde. Adam diyor ki sağır mısın diyor. elli kere be müsait bir yerde dedim. Beni niye indirmedin diyor. İndireceği yerde müsait bir yer yok. Her tarafta araba var. Yolun ortasında mı indirsin? Anası sikilmiş. Kim sıkıyordu o bana daha demin? Ben bir şey anlatırken bana ateş etmeyeyim demiyor muyum ben size? Çık bakayım karşıma çık. Kim o? Kim o? Arabama vurup durma. Aa! Kim o? Orospu çocuk, al bunu. Aa! Can can can! Öldüm öldüm. Öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Otur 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 öldüm. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Orr. Neyle vurdu o beni? Bir tane vurdu, can yüzde bire indi ya. Bot değilmiş arkadaşlar. Bot olsa beni öyle bok vurur. Lootlamaya geliyor. Bot olsa gelip beni lootlar mı? Bak bak bak. Nasıl sürünüyor? Aynı çırgıraklı yılan gibi. <coughs> Burnuma kıl takıldı. Nasıl öldüğümü izleyebiliyor muyum? Bakın şimdi izleyelim bir.
Bak postacı.
Bak ne kadar tatlıyım orada, pembiş pembiş parlıyorum. Bak ona bir tane orada koymuşum. Bu kadar mı can azalmış sadece? Kanasla vurdum, can istek bu kadarcık mı azaldı gerçekten? Bir daha almayacağım o silahı ya. Bak orada masumca can basıyorum kendime bak. İzleyin. A W P çıkartıyor. Ayağımı görmüş. Sapık o. Bir oyun daha atacağım arkadaşlar. Benim birinci olmam lazım. Aha bu bir T-Rex. Bu elma sever. Gel bakalım, elma ister misin? Sizin çağınızda elma yoktu bak. Artık elma diye bir şey var. Çok seversin. Paraşütünü açmış bile. Ben de paraşütümü açıp onun üstüne atlayıp. Aa tut. Aha bak tam tahmin ettiğim gibi. <laughs> Eşek sürülerinin hepsi buraya atlıyor. Gel. Aha orada bir tane silah var. Vallahi gördüm o silahı. Dön dön. Anasının amına atla. Vallahi öleceğiz şimdi. Koş! Koş! Bir tane silah gördüm orada. Simsiyah bir şey var. Silah silah. Ah vallahi burada. Evet bu ne? Sıkar mı bu? Sıkar. Şimdi ananızın amına sıkar. Ah. Burada biri var. Gel buraya kaçma!
O şapkanı ver, en sevdiğim şapka. Aman Allah! Yat aşağı. Araba yok mu ya? Araba bulup direkt ben buradan kaçmam lazım. Çok tehlikeli olmaya başladı bu mekan. Aha vallahi araba çok sportif, eski model. Güzel. Klasik modelleri severim. Ah! Her sesten korkuyorum. Anahtarı da üstünde bırakmış gerizekalı. Ha orada masum birini gördüm. Gel buraya. Gel. Atla aşağıya. İnmeyelim aşağı şimdi. Öyle kolay avlar. Niye arkana bakıyorsun? Bot bu ya bu. Bu bot ya. Botsun sik. Çalıştır arabayı. Lan oğlum bu şoför koltuğuna. <laughs> Markası neymiş bu arabanın? <laughs> Of, cıbıldak ayaklarla araba sürmek. Çok keyifli oluyor bu arada. Ben bazen arabayı öyle kullanıyorum. Özellikle yaz mevsimi gelince. Aha! Seni masum kuzu. Aa! Arabam! Dacia. Tamam, sıkıntı yok. Güzel sürüyorum. Merhaba. Oğlum hepiniz niye inek gibi otlakta geziyorsunuz? Yat aşağı. <laughs> Aynamdan çıkar mısın? Bak senin yüzünden kaza yaptım. Arkadaşlar yani oyunu bilmiyoruz falan dedik ama videosunu da izlemediğimizlik yapmadık. İzledik yani oyunun videosunu. Aha orada bir tane daha masum köylü gördüm. Ağacın arkasına mı saklanıyorsun? Bir tane ağacın seni kurtarmasını bekliyorsan yanılıyorsun dostum. Yat aşağı. <laughs> Araç sürerken kullanılmaz diyor. Nereye kaçıyorsun? Arabama atlamak ister misin escort? Aha. O kim? Ben bir yarra bandı basıp geliyorum, bekle. Gel bakalım dostum. Ay. Bana bomba atmaya tenezzül ettin demek ki. Şimdi o bombanın parçalarını yerden toplayıp yeni bir bomba yapıp senin kafana atacağım. Buradan aşağı atlasam ne olur acaba? Oğlum ne kadar güzel bir yer. Aa! Oo, dur dur dur, sakin ol. Bu gerçek oyuncu arkadaşlar. İmansızca taradığına göre kesin gerçek oyuncu. Araba güzel, arabayı beğendim. Vallahi çok iyi sürüyorum ya. Allah Allah! Nazar değdik. Arabayı isteyerek ters çevirdim arkadaşlar. Arabanın zaten benzini azalmıştı. Başkaları gelip alıp sürmesin diye. O kimdir? Oğlum benim mekanımda ses yapmaya utanmıyor musunuz siz? Benim mekanımda bulunabilirsiniz ama ses yapamazsınız. Dağlar kışımış. Yolcum. Ey ey beni öldürüyordun az kalsın dostum. Dikkat etsene. Daha demin beni öldürüyordun sen. Oğlum bu ne? Tank sürüyorum. Bu ne lan? İçinde insan mı var bunun yoksa oyun kendi şey mi? Selamünaleyküm. Beni de alsana yanına, arkadaş olalım. Bu ne lan? Lastiğini patlatayım. Zırhlı arabanın lastiği patlar mı sence Yalçın? Biraz o küçük beynini çalıştır. Aha, aha bu ne lan? Kanka. Sessizce ona doğru yaklaşacağım. Benim bombam var mı? Amına koyayım ala. Aa. Hayır bu değildi ya. Kanka yanında meteor patladı, uyuyor mu? Harbi uyuyor, gerçekten de uyuyor. <laughs> Katil miyim, pik mi, bir kız mıyım belli değil. İnsanlar bana uzaktan bakınca ne olduğumu anlamayacaklar. Ve beni yakından tanımak isteyecekler. Yanıma yaklaştıklarında ise onları hunharca avlayacağım.
Ananı sikeyim.
Ah. Arabayla aldığım kaçıncı kill bilmiyorum. beş kişi hayatta kaldı. İsteyerek tepeye çıktım arkadaşlar. Nereye düşeceksin o loot'u? E, mal alanın dışına attın. Yok lan. Bunu alacağım. O loot'u almakta ısrarlıyım. Şimdi arabayla gidersem de çok dikkat çekmiş olurum. Sıkıntı yok. Dikkatleri üzerime çekmeye bayılırım. Etrafında inşallah başkaları da vardır da onları öldüreyim. Arabayı şöyle koyacağım. Arkasına saklanıp alacağım loot'u. Ay! Ananı sikeyim, biliyordum, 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 biliyordum! Vallahi biliyordum ben, kafamı sikeyim buraya gelen. Kafamı sikeyim ben. Tamam. O kimdir o sıkan? Ay, ay, ay. Ya hayır, her taraftalar. Her yerde birisi var. İlk ona girdim. O diğer dokuzun da anasına. Bak bak bak. Bak malım hala başka bir yere bakıyorum. Kasacağım sessiz. <laughs> He, oyunu ilk defa açtığında diyordun. Oyunu ilk defa oynayıp birinci olan var mıdır acaba bu oyunda? İlk ben olacağım. Yarrak olursun sen. Tamam mı? Ama sen bu top bile olamazsın. Tut kardeşim, atıyorum. Bir, o nasıl vuruş? Top kaçtı. Arabanın altına kaçmasın. Atan alır kardeşim. Bu kez belirli bir yer belirlemeyeceğim. Direkt atlayacağım bir yere. Ha, şuraya atlamayı hedefliyorum. Hep de böyle sanayi bölgelerine atlıyorum. Ben buldum vallahi silah. Pompalı buldum hem de. İnşallah benim önüme gelir. Bu ne lan, roket atar mermisi mi? Ayak sesi duyuyorum. Ayak sesi geliyor. Bak bu salak daha şimdi atlıyor bak. Seni yaşatmazlar ki oğlum burada. Hafif silah bulduk. Ağır silah hala yok. Hiç tüfek yok mu ya burada? Levi'yi boş ver ama. Levi'yi kullanacak olsam Half-Life oynardım birader. Bilmem Allah'ım mi? Aha tüfek mi bu? Ananı sikim, bu ne? Bak o çok ses yapıyor. Kapıyı aç da bir seni vurayım. Ay bu ne? Amına kodumun oğlu. <laughs> Yat aşağı, roket atara ağzına soktum. Aldın mı ağzına ha? Ver şimdi bana. <laughs> Göte bak, kabak gibi açılmış. <gasps> Allah Allah. Bu arkadaşımız evleri teker teker gezdi ve bana bir sürü eşya topladı. Teşekkür ederim. Benim de evimde hiç mermi yoktu biliyor musun? Bedene oturan elbise. Oh my god. Merak etme, kıyafetlerine iyi bakacağım. Kesinlikle başkalarını cezbetmek için kullanmayacağım. Niye savaşıyoruz ki ya? Hep beraber birleşip bizi buraya atanları öldürsek nasıl fikir? Bence daha mantıklı. İşte onu yapamayız ki. Ay dur oğlum dur. Bir daha bana benden habersiz çıkarsan var ya. Ananı sikeyim. Kendi kendimi öldürürüm. Sana söylemedim mi ben benden habersiz sıkma diye? İşte sonucu bu olur. Bir cam basalım. Herkesin içinde basayım. Gelin beni sik. Tamam güzel. Araba nereye gitti? <laughs> Sizce bu araba bu yokuşu çıkar mı? Hadi bakalım. Fiat Egea yokuş testi. Oğlum Fiat Egea bile çıkamıyor bu araba. Eski olmasına rağmen çıkıyor. Arabada gezmek çok eğlenceli ya. Oy bu da onun mavisi. Bir de şunun mavisine binek bakalım. Bunun camı biraz kirliymiş ama. Tepelere çıktık. Bu tarz oyunlarda hep en tepeden oynayacaksın. Çünkü her zaman zirvedekiler kazanır.
Arkamda birisi beni peşliyor, olamaz. Arkamda beni peşleyerek ateş ediyor. Bir yandan araba kullanıyor, bir yandan bana mı sıkıyor? Gel. Gel dostum. Adaletli bir kapışma olsun, gel. Oo, gel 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 bakalım. Ezecek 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 ezecek!
Ne yaparsam olmuyor.
O daha demin gelip beni mi yumruklamıştı? Daha demin gelip beni mi yumruklamıştın sen? Oyunda karşıma çıkma. Senin de o kıyafetlerini soyarım, tamam mı? Ulan sen balık mı sanıyorsun kendini? Oyunda umarım karşıma çıkarsın. Senin boxer'ına kadar soyacağım. Başta kimleri soyayım? Bakayım hanginizin kıyafeti daha güzel. Bu ne oğlum? Donun üstüne pezevenk gömleği giymiş. Bunu iki, bu da aynı ben gibi fakiri fukara kodeye. Araba da var mı? Bak geliyor, benimle beraber geliyor. Onun paraşütü niye renki? Renkli. Benimki niye bin poşetleriyle yapılmış? İkimiz aynı bölgeye mi gireceğiz? Adam silah aldı bile amına koyayım. Adam silah aldı. O sik- buraya girme, o beni siker valla. Ben ben benim ben ben bu eve gireyim. Aç kapıyı, aç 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 aç. Gel. Bu sessizliğin sonunu biliyorsunuz arkadaşlar. Hep karşıdaki zararla çıktı. Dua et elimde tank savar yok. Aç kapıyı ama önce zile bas, tamam mı? Ben de kim o diyeyim, ondan sonra gir içeri. Yatak odasında seni bekliyor olacağım. Evet! Aaaa! Soyun. <laughs> Yağmala. Önce kıyafetlerinden başlayayım. Oh. Tamam. Amına koyayım, gene çok sekiz oldum ya. Salya baktı. <laughs> Bir şey değil mi? Her maç birisini vuruyorum ama ha. Vallahi iyiyim o oyunda. Vallahi iyiyim ya. Kur'an çarpsın çok iyiyim. Aa! Bismillah. A W P'si var. Vurma, tutturma. Tutturursa ölürüm. Niye sıkmıyorsun lan mal? Bot olabilir arkadaşlar. üç beş tane bot araya kaynıyor, sıkıntı yok. Canım anı var mı? Can var mı sende? Adamın sadece kıyafetine bakıyorum. Hiç can kiti var mı? Enerji içeceği var mı? Hiç ona bakmıyorum. Ben kozmetiğe önem veren bir erkeğim. Oha, motor mu? Oo, hiç, hiç motor sürmedim bu oyunda. Ama motor sürersem beni öldürmeleri çok kolay olur ya. Hadi bakalım. Vın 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 vın. Motorcular like attı mı şu anda? Motorcular like atabilir mi? Motorcular şu an like attı bile. Hu hu! Hu hu! Yes! R beş bin seksenim var oğlum. Ananı sikeyim, düşme ha sakın. Ay çok kötü düşen ha bak. Oğlum bu çok iyi uçuyor. Aşırı atraksiyonu. Ben arabadan devam edeceğim. Yolda ot çıkmış bak, görüyor musunuz? İşte dünyada insanlar bir anda kaybolsa <gasps> dilim götüme kaçıyordu. Amına kodumun oğlu. Dünyada insanlar kaybolsa işte yavaş yavaş apartmanların içinden, asfaltların içinden falan otlar çıkar böyle.
Dur oğlum dur dur. Ben sana geliyorum, sen bana geliyorsun. Sen dur, ben sana gelirim. Sen zahmet etme. Kafandan vurdum bu arada. Of, göğüslerin ne güzel öyle. Kılsız kılsız. Kötü kürtün ha. Kötü kurtun kapşonlusu. Oyunun yüzde sekseni araba sürmekle geçti. Başka neyle geçecek? Koca haritayı bir de yürüyerek mi gezeyim? Ah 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 ah. Ay, aha burada biri var. Motor sürüyor. Motorcu bu sefer haksız olacak. Gel buraya. Sen niye eğilmişsin araba? İki tane mi onlar? <laughs> Bir taşta iki tane gerizekalı. Motorcuyu da öldürdüm bu arada. La o motormuş ya. Motor adam sandım, iki kişi öldürdüm sandım. Çok mutlu olmuştum. Oğlum ne oluyor? Kim sıkıyor bana gene? Bak ölmeyeyim gene ha. Hep arabadan inince ölüyorum, yeter ya. Ya kim o sıkan? Kim o? Onu bir görsem var ya paramparça edeceğim. İnşallah o kum fırtınasına yakalanırsın, beni göremezsin. Yakalandı büyük ihtimalle, kaçayım. İşte bu sefer ben motorda olduğum için motorcu haklı olabilir. Bu ne? Restorante. Birazcık yemek yiyelim. Restoranda kesin yiyecek vardır. Biraz tavuk var mı içeride? Bir tavuk var mı ya? Ben tavuk pilav çok severim de. Keşke içeri motorla girseydim ya. Motorla içeri atlayabilir miyim? Bismillahirrahmanirrahim. Dur oğlum. Aha vallahi girdim içeri. <laughs> Nereden çıkalım bir de? Ne kadar hızlı gidiyor lan bu. Hadi oğlum yaparsın. Buranın içerisinde benden başka biri olsa var ya, direkt buradan çıkar kaçar. Der bu adam manyaktır, ben bu adama bulaşmayayım. Aha vallahi çıktım. On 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 duvardan gidiyorum, şimşek makine oldum. Geri geri. Aa, merdivenler varmış orada. E yarram buraya çıktı, ne oldu şimdi? Denemiş olduk ya. O zaman bu arabanın sıfırdan yüzü kaç saniye? Hadi bakalım başlayalım. Let's go. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on saniye. Lan Doblo daha hızlı çıkıyor yüzden. Bu ne lan? Arkadaşlar en tepeden dağ bisikleti diye bir şey buldum. Şimdi onu kullanmayı deneyeceğim. Aldı, envantere koydu direkt. Kullan. Aaaa! Lan bisiklet nereye?
Ne yaparsam olmuyor.
<gasps> Sapık en başından beridir beni izliyormuş. Savunmasız bir halimi yakalamaya çalışıyormuş. O da tam burası. Ananı sikeyim senin, tamam mı? Batido de Rulas. on altıncı sıra. O diğer on beş kişinin anasını. Neyse arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Devamının gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Gördünüz. Birinci olmaya çalıştım kaç defa, olmadı. Yapacak bir şey yok. Demek ki hala acemiyim. Hala geliştirmem gereken şeylerim var demek ki.